İnegöl Fiat Banoto bayimizden herkese selamlar. Bugün Egea Cross 1.4 benzin Limited aracımızın kısaca tanıtımını yapacağız. Gelin birlikte inceleyelim. Göze çarpan ilk detay yeni krom logo. Ön ızgara dağ figürü, parlak siyah ön ızgara ve çerçeve, özel tampon ve sis farı tasarımı, full led ön farlar, ön park sensörleri göze çarpmakta. Aracımıza yan açıdan baktığımızda göze çarpan ilk detay 17 inç cross elmas kesim alaşımlı jantlar, siyah çamurluk ve kaplamalar, çizgi tasarım tavan rayları ve karartılmış arka camlar göze çarpmakta. Aracımızı arka açıdan incelediğimizde ise göze çarpan ilk detay full led arka farlar, arka park sensörleri ve geri görüş kamerası. Aracımızın bagaj hacmi ise 440 litredir. Aracımızın iç donanım özelliklerini tanıtmak gerekirse göze çarpan ilk detay Eco Leather deri koltuk kaplamalar ve Eco Leather deri yan kapı kaplamaları göze çarpmakta. Aracımıza içten göz attığımızda gözümüze çarpan ilk detay 10 inç dijital gösterge ekranı, 10 inç dijital ekran ve fonksiyonel tuşları içeren deri direksiyon. Eco Leather tasarımı tamamlayan çizgi tasarımlar, otomatik klimamız, ses arttırma azaltma fonksiyonel tuşu ve start stop tuşlarımız mevcuttur. Bugün sizlere Egea Cross 1.4 Limited aracımızın tanıtımını yaptık. Sizler de bu araca sahip olmak istiyorsanız İnegöl ve Yıldırım şubelerimizi ziyaret etmeyi unutmayın. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.